Dürüst olmam gerekirse ben çok korkak birisiyim. Ve bu videoyu çekme sebebim de aslında çok korkak birisi olmam. Şöyle, korku benim hep en temel duygularımdan bir tanesiydi. Yani o kadar çok fazla şeyden korkuyordum ki çok uzun zaman. Ölümden, rezil olmaktan, utandırıcı bir duruma düşmekten, hata yapmaktan, kusurlarımdan, kusurlarımın ortaya çıkmasından, zayıflıklarımdan, yetersizliklerimden, başarısızlıktan. Yani inanılmaz derecede yoğun bir şekilde korku duygusunu yaşayan bir insandım. Hala da yaşıyorum. Yani bunun tam olarak bir cevabını, böyle hani tek hamlelik bir hap bir cevabını asla bulamadım. Ama bununla ilgili çok fazla algıda seçicilik yaşadığım için hani hep böyle varoluşsal sancılarınızın olduğu, hani var olmanızı engelleyen bazı şeyleri çok kafaya taktığınız hani durumlar vardır. Korku benim için böyleydi. Yani korktuğum için harekete geçemiyordum. Bir yandan korkunun acısını yaşarken, yani o duyguyu yaşarken, o duygu zaten başlı başına çok zor bir duygu. Ama diğer taraftan korktuğum için harekete geçememenin yaşattığı bir sancı hali var. Ve hangisi hangisinden daha kötü hiçbir fikrim yok. Ve ikisi arasında sıkışıp kalmanın verdiği bir o arada kalmışlık hissiyatı. Ve bu çok uzun bir süre beni yöneten bir duyguydu. Ve bunu bir hastalık gibi böyle kurtulmak istiyordum. Yani böyle bir an önce bunu atmak, hissetmemek istediğim bir şekildeydi. Yani onu artık yaşamak istemiyordum, o duygunun yoğunluğunu. O yüzden hep böyle ne yani hani bu nasıl olabilir, ne yapabilirim ki bu alanda diyordum. Ve hani insanların da böyle benim bu kadar aslında böyle çok minik minik çok korktuğum şeylerde ya bu kadar rahat olabilmeleri, işte benim bu kadar korkutan şeylerde bu kadar rahat hareket edebilmem çok bir yandan da rahatsız ediyordu. Yani onlar nasıl korkmuyordu ki yani hani bu korkunç bir şey. <laughs> Mesela YouTube'da bir kanal açıp insanların fikirlerini bu kadar ortaya koyabilmesi ve böyle bir gezegende, böyle bir üzgünüm ama Türkiye'de yani hani bu kadar linç kültürünün yoğun olduğu, işte başka fikirlerin çok fazla linçlendiği bir kültürde bu nasıl bu kadarını yapabilirlerdi? Yani benim aklımın asla almadığı düzlemde bir şeydi. Hala da almıyor. <laughs> Çünkü ben hala o kadar korkusuz bir düzlemde değilim. Ya da onlar da değil belki. Orasını bilmiyorum. Ama bu korkuyla baş etmek için çok fazla çaba harcadım. Çok fazla şey yapmaya çalıştım. Yani onu böyle atmak istedim. Hep üstümden kurtulmak istedim. Sonra bir gün bununla ilgili, bu duyguyla ilgili hani bazı anlar vardır ya, aha anları. Aa evet ya falan hani bu buymuş falan dediğiniz anlar. Bununla ilgili iki tane an yaşadım. Bir tanesi kütüphanede Osho'nun, Osho değil de işte Oslo ya da işte artık bilmiyorum, telaffuzundan emin değilim.
Onun korku kitabını gördüm ve kitapta korkuyla ilgili şöyle bir şeyden bahsediyordu. Korku aslında yaşam, korku olmayan bir hayatta yaşam vardır. Yaşamın olduğu bir hayatta da artık korku azalmaya başlar. Yani sen aslında korkuyu bir şekilde ölüm korkusuyla özdeştiriyor ve yaşanmamış bir hayatta aslında korku vardır. Çünkü ölüm korkusu aslında zaman korkusudur. Zaman korkusu da yaşanmamış anların ve yaşanmamış bir hayatın korkusudur. Yani sen anlarını yaşadıkça o korku aslında azalır. Sen hayatı yaşadıkça ölümden yani güç alırsın. Hani ölümün gücünü aslında alırsın, yaşama güç verirsin. Korkunu bir şekilde korkuna rağmen devam ettikçe. Ama eğer korkuna teslim olursan da ölüme güç vermeye başlarsın. Bu sefer korkun büyümeye başlar. Yani esasen korku aslında yaşanmamış yaşamdan gelen bir şeydir şeklinde söylüyor. Siz ne kadar yaşama dahil olursanız, yaşamın içerisinde o yapmak istediğiniz şeyleri ne kadar yaparsanız korkunuza rağmen bir şekilde aslında o korkunun zayıflayacağından, çünkü yaşanmış bir hayatın aslında ölüm korkusunu azaltacağından bahseder. Ben de yani mesela ben çok üniversite hayatım boyunca çok fikirlerimi beyan etmekten korktum. Yani hani rezil olurum, işte hani eleştiririm, dalga geçirir falan filan bir sürü şeylerden dolayı hep kendimi geri çektim. Ve akademik olarak da başarılı bir öğrenciydim. Üniversitede hani geçmesi en zor olan hocalarım bile aslında fikrimi merak edip sorduğu bir öğrenciydim. Ama buna rağmen hatırlamıyorum ki bir kere söz alıp fikirlerimi beyan ettiğim bir an olmadı. Ve kendi arkadaş çevremde ya da kendimi güvenli hissettiğim alanda bunu çok rahat böyle konuşan bir insanım ve bunun o hani kendimi gösterebileceğim alanlara gösteremiyor olmak beni çok rahatsız ediyordu ve ben üniversite hayatım boyunca bu şekilde bitirdim. Yani bir şekilde. Sonrasında başka başka ortamlarda bulundum. Yine böyle bilgimin olduğu alanlar ama ben sadece orada fiziki olarak var oluyordum. Kendimi ortaya koyma kısmını gerçekleştirmedim çünkü korkuyordum. YouTube mesela bu kanalın varoluşu aslında benim çok korkak <laughs> olmamdan kaynaklı ve bu videonun da şu an burada olması çok korkak olmamdan kaynaklı. Ben 7 yıl boyunca, hatta 7 yıl değil, şu an benim YouTube kanalı açmayı istemem üzerinden 7 yıl geçmiş. Ve ben ilk 5 yıl boyunca bu fikirle sürekli, yani bir konu arkadaşımla konuşuyorum çünkü benim çok böyle öğrendiğim şeyleri paylaşma isteğim var, konuşmayı çok seviyorum falan. Hep bu yapmak istediğim, içinde böyle içten içe arzu duyduğum bir şey. Ama of ya, hani insanlar beni ne yapsın, niye dinlesin? Hani işte fikirlerimi beyan etmek çok korkutucu, kendimi ortaya koymak çok korkutucu. O yüzden hiçbir şeye buna teşebbüs etmedim. 5 yıl boyunca böyle sadece dilimde dolanan bir fikirdi. Ama bunu yapmadıkça bunun ızdırabı beni çok fazla tüketiyordu. Yani hani Artık öyle bir noktaya geldim ki hani zaten Osho'nun kitabından sonra artık korkuyla ilgili kafamda bir şeyler dönmeye başlamıştı. Yani hani mesela korkuyorum, bir şey yapmıyorum. İşte onu hani birisinin bir şey söylemekten korkuyorum, geri çekiliyorum. İşte birisi kızar diye bir şeyi yapmıyorum, geri çekiliyorum. Herhangi bir ortamda insanlar eleştirir diye geri çekiliyorum. Rezil olurum diye geri çekiliyorum. İşte utanılacak bir duruma düşmek için geri çekiliyorum. Yani hani evet bununla okeyim, geri çekil, geri çekil. Ama günün sonunda artık ortada yaşanmış bir hayat yok ve ben artık bir şekilde düşündüğüm şeyi ortaya koymayacaksam, hissettiğim bir şeyi yaşamayacaksam, varoluşumu yaşamayacaksam o zaman bu tam olarak yaşam da olmuyor. Yani ben yaşamış olmuyorum. Sürekli kendimi kırparak, kendimi böyle işte oradan buradan bükerek, ezerek, işte bana yani bir şekilde işte tehlikelerden kendimi gizleyerek, hani böyle bir hayat çok gerçek anlamda bir hayat hissiyatı vermiyor ve yaşanmış hissi de vermiyor. Ben de bunu hissetmeye başladım. Yani ben düşüncelerimi bile belirtmiyorsam o zaman ben kimim ki? Yani neredeyim ben? Bu hikayede, bu hayat içinde çok ben yokum gibi yani. Hani bana ait çok bir şey yok gibi. Sonra çok zaten ilk YouTube videom <laughs> çok trajikomik video benim için. Çünkü ben o videoyu o kadar zorlanarak yaptım ki o videoyu yapabilmem 5 yılımı aldı. Yani hani benim için en zor video o video yapabilmek. Yani çünkü diğer videoları yapabilmem belki 3 ayımı aldı, belki 2 ayımı, belki bir günümü aldı. Ama o videoyu yapabilmem benim 5 yılımı aldı. Yani gerçekten o video 5 yıllık bir video. Hani ama bakıldığı zaman çok belli yani korktuğum ve gergin olduğum. Yani o kadar belli ki yani yan tarafta silah tutan birisi var ve ben zorla o videoyu çekiyormuşum gibi gözüküyor. O kadar farklı bir video. Ama her ne kadar trajikomik olsa da o videonun olmasından mutluyum. Hatta silmiyorum çünkü onun orada olması gerekiyor. Çünkü ben oydu yani ilk videom oydu. Benim kendimle ilgili çok önemli bir kırılma anıydı. Yani benim artık bir şeyler yani riskleri artık yani hesapladım. İşte rezil olurum. Aman işte hani ya işte bir şekilde linç yersin şu bu falan. Bak insanlar ne kadar dayanıklı ama ona rağmen bu alanda çok fazla zorbalığa maruz kalıyor. Sen daha böyle ya bak kaldıramazsın kızım, bak ya yapma böyle şeyler falan deyip kendimi sürekli vazgeçirdiğim bir alandı. Ama ben yaşamak istiyorum. Yani yaşantıda bir fikrim varsa yanlış, doğru fark etmez. Bu bana ait bir şey ve ben ne kadar bununla ortaya kendimi koyabiliyorsam o kadar bu hayat bana ait oluyor.
Ve bu şekilde düşünerek zaten o alana başladım. Çünkü ben üniversite boyunca o konuşamadığım anların ve konuşmak isteyip konuşamadığım anların ızdırabını hala yaşıyorum. Çünkü onlar benim yaşayamadığım anlar. Onlar benim kendimi eksilttiğim ve azalttığım anlar. Eğer orada hatta hep imrenmişimdir. Mesela çok rahat konuşup işte bazen saçma bile konuşsa, yani hani ki saçma diyorum da yani hani nasıl anlatabilirim? İnsanların gözünden hani saçma olarak söylenen ve işte dalga geçilen bir düşünceyi bile paylaşan, hani orada olmayı çok isterdim. Yani o kişiye de çok böyle içten içe bir saygı duyuyorum. Çünkü her şeyi göze alarak, ya bazen saçma fikrim olduğunda bunu söyleyebilme cesaretini çok isterim. Yani hani çünkü hayat biraz böyle, her zaman çok mantıklı fikirlerimiz <laughs> olmak zorunda değil. Çünkü yok. Yani böyle bir donanımımız yok. %100 mantıklı fikirler, %100 doğru düşünceler. Hani bu biraz zaten hani kervan yolda düzülür gibi. Yani içinden geçtikçe aslında değişen şeyler, içinden geçtikçe bizi büyüten şeyler. Ama biz ilk yolun ilk başladığımız yerinde böyle çok mükemmel, çok kusursuz fikirler, çok kusursuz şeyler ortaya koymak niyetiyle başlıyoruz. Ama bu çok realiteye uygun olmuyor. Ve ben dediğim gibi işte 5 yılımı aldı YouTube'a video koymak ve her video koyuşum çok gergindi. Her video koyuşum çok korku doluydu. Ve onun dışında gittikçe artık hayatımda korktuğum şeyleri bir şekilde eğer istiyorsam, tabii ki istemiyorsam zaten yapmam için bir neden yok. O şeyi gerçekten istiyorsam, hani toplum değil ya da başkaları değil, ben kendimden bunu istiyorsam, bu şeyi yapmak ve var olmak, onu yaşamak istiyorsam çok minik minik olsa da bu alanda adım atıyorum ve yaşamama güç vermeye çalışıyorum. Ve dürüst olmak gerekirse bu YouTube videosunu açmak benim kendimi daha yaşamışım hissettirdi. Yani 32 yaşındayım ve 32 yıllık hayatımda evet ya hani bir şeyleri yaptım, yani bu benim bana ait bir şey diyebildiğim bir alan yaratabildi. Ki böyle hani nasıl diyeyim, başarılı bir kanal <laughs> ya da böyle yüksek bir abone falan abonem yok. Ama ben bunu buraya yapabilmek bile benim için çok okey yani. Yani ben şunu yapabilmekle çok okeyim. Şu videoyu çekebilmek ve oraya koyabilmekle o kadar okeyim ki. Yani bu benim için o kadar, yani anlatamam. Çünkü o Merve'yi ben biliyorum. O 5 yıl içinde hissettiğim o duyguları ben biliyorum ve bunun ne kadar anlamlı bir şey olduğunu tabii ki de ben biliyorum. O yüzden bu konuda kendimle çok okeyim ve gurur duyuyorum. Dediğim gibi videonun burada olması, bu kanalın burada olmasını korkuma borçluyum.
Artık korkuma rağmen adım atmaya çalışıyorum. Zaten Osho diyor ki yani korkudan titresen bile küçük de olsa o korkuyla hani o korkuyu anlamaya çalış. O korkuyu yok etmeye çalışma. Sadece anla. Anladıktan sonra zaten o bir şekilde dönüşmeye başlayacak ve onun önemli olan dönüşmesi, onun bastırılması ya da yok edilmesi değil. Ve ufak ufak bir şekilde yaptıktan sonra mesela acı mı geldi? Acını yaşa. Mutlu mu oldun? Mutlu mu? Onu yaşa. Yani hani acıdan kaçınmak için, korkudan kaçmak için başka bir şeye sığınma. Hani korktuğun şeyin içinden geç, acının içinden geç. O bile aslında sana bir şey kazandıracak ve dönüştürecek. Yani ben korktuğum şeyin içine adım attıktan sonrasında evet rezil olabilirim. Evet, kötü şeyler de olabilir. Ama günün sonunda bunu deneyimlemiş olacağım ve yaşamış olacağım. Yani yaşamış olmak. Mümkün olduğu kadar o şeyin içinde olmak, o şeyin bir parçası olmak. Ya bu çok değerli bir şey. Yani biz çok başarı takıntısı olan bir toplum olduğumuz için işte rezil olma korkusu, başarısız olma korkusu, insanların ne düşündüğü korkusu, işte aşağılık kompleksi. O yüzden çok hayata dahil olma kısmında benim kendi gözlemim çok zorluk çeken bir milletiz. O yüzden buna ne kadar dahil olabilirsek aslında yaşama da o kadar dahil olabilmiş oluyoruz. Bu bence çok kıymetli. Korkuyla ilgili bana çok iyi gelen bir hikayeyle karşılaştım daha sonrasında ve aha anlarından bir tanesi de o oldu. Korkak farenin hikayesiydi bu hikaye. Zamanın bir yerinde korkak bir fare var ve bu fare çok korkak ve büyücü geliyor, onun bu haline acıyor ve onun için onu bir köpeğe dönüştürüyor. Pardon, önce kediye dönüştürüyor. Sonrasında bu korkak fare artık köpekten korkmaya başlıyor. Sonra büyücü bunun halini görünce onu artık kaplana dönüştürüyor. Sonra kaplan olduktan sonra da bu işte fare artık avcıdan korkmaya başlıyor. Sonra büyücü anlıyor ki artık bu farenin korkusunu yok etmenin imkanı yok. Çünkü onun kalbi aslında hala fare. Diyor ki yani sen korkak bir faresin, cesur değilsin ve senin için yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani bu farenin kalbini taşıdığın sürece hep korkacaksın zaten ve onu tekrar fareye çeviriyor. Yani bu hikaye bana hep çok güç veren bir hikaye. Çünkü İnsan aslında küçük küçük de olsa korkusunu anlayıp ona rağmen devam ettikçe aslında korkusundan gücünü çekmeye, hani korkusu artık daha zayıflamaya başlıyor ve cesareti aslında daha çok büyümeye başlıyor. Ben ne zaman korksam hep kendime korkak farenin hikayesini hatırlatırım. Eğer siz de böyle korktuğunuz şeylerle yüzleşme zamanında oluyorsanız kendinize korkak farenin hikayesini anlatın. Çünkü çok işe yarıyor. Benim diyeceklerim bu kadar. Burada olmak tekrardan çok güzel. Görüşmek üzere, hoşça kalın.